Şimdi e, Yeni Birlik Gazetesi yazarı Sayın Güngör Yavuzaslan da yayınımıza geldi. Güngör Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Uğur Önver, iyi yayınlar. E, Nihat Bey'i de selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Güngör Bey, siz zaten e, sizin işiniz gücünüz bu. Ben onu öyle söyleyeyim ki izleyicilerimiz daha iyi anlasınlar. E, e, siz de yedi yirmi dört bu konularla, özellikle terör örgütlerinin e, bu faaliyetlerinin nasıl durdurulabileceğiyle ilgili çalışmaları da takip ediyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bu e, İçişleri Bakanı'nın e, haberiyle ilgili DEAŞ'ın sözde Türkiye emiri önemli planlarla e, tutuklandı haberine?
E, bu gerçekten Bağdadi'nin e, ortadan kaldırılmasından sonra Türkiye'nin terörle mücadelede yaptığı en büyük darbe. E, şöyle girmek istiyorum, hafızalarımızı tazeleyeyim. Bağdadi'nin en son yayınlanan görüntü görüntülerinde bir propaganda yapmıştı terör örgütü. Sözde Türkiye eyaleti, sözde Konstantinopolis görselleri yayınlamıştı Bağdadi ve Türkiye'yi hedefte olduğunu göstermişti. İşte İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün terörle mücadele ve istihbaratın başarılı bir sonucunda işte bu sözde yapılanmayı icra edecek e, Türkiye ekibinin üst düzey isimleri e, şu anda İstanbul Emniyeti'nin elinde. E, şunu, şu fotoğrafı iyi görmek lazım. Az önce Nihat Bey'in dediği gibi DAEŞ çözümlenmesi en zor terör örgütlerinden biri. Üzüm salkımı yöntemi olarak adlandırılan terörle mücadelede birbirinden bağımsız dijital verileri çok az kullanan, çok az kullanan ve içine çok kapı kaotik bir e, örgüt yapılanması. Özellikle Fırat Kalkanı Harekatı'ndan sonra Türkiye'nin alandaki DAEŞ'e mücadelesinden sonra Amerika'dan daha çok, Suriye'den daha çok Türkiye'yi hedefe koydu. Çünkü DAEŞ'e en büyük darbeyi Fırat Kalkanı Harekatı'nda e, Türk Silahlı Kuvvetleri yani e, Türkiye vurdu. Bu operasyon tabii birden gelmedi. Bunun bir ön yapılanması var. Burada Gaziantep çok dikkat çekici. Bilindiği üzere e, Suriye Savaşı'ndan sonra terör örgütü, terör örgütü e, Gaziantep üzerinden, Gaziantep'ten e, Türkiye'ye yönelik bir yapılanma oldu. Hatta tırnak içinde DAEŞ içinde Antepliler olarak adlandırılan bir yapılanma var. İşte en son bu sözde emirin ve birkaç gün önce de bir başka hain plan için yakalanan, İstanbul Küçükçekmece'de yakalanan e, e, DAEŞ militanı, militanının gördüğü üzere büyük kentlerimiz, metropollerimiz artık terör örgütü DAEŞ'in hedefinde. Zamanlaması olarak, time break olarak çok iyi. Neden? Doğu Akdeniz'de, bugün Suriye'de farklı platformlarda adım atan, stratejik adam Türkiye'ye karşı taşeron, kukla terör örgütü DAEŞ'in enstrümanları başkentlerimizde, özellikle İstanbul'da kullanılacaktı. Tam bu zamanda Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörle mücadele doğrusu konsept gereği İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da e, bunu açıkladı. Sıkı bir duruş gösteren, başta İstanbul Emniyet Müdürü, Emniyet Genel Müdürü, İstihbarat Başkanımız, askerimiz böyle bir başarıya imza attı. Bu e, şunu söyleyebiliriz yani e, Türkiye'deki DAEŞ yapılanması çökertiliyor şu anda. İleriki günlerde e, devam eden bir süreç var. Çünkü elebaşları e, kendilerine göre Türkiye'de bir numaralı adlandırıldığı isim şu anda İstanbul Emniyeti'nde.
Zaten e, bir yıl içinde Uğur Ömer, biraz medyamızda siz gündeme getiriyorsunuz. Türkiye DAEŞ'in militanlarına karşı çok ciddi operasyonlar gerçekleşiyor. Şimdi şöyle bir fotoğraf oldu. Suriye'de çözülen bir yapı var. Bunların bir kısmı kendilerini buraya getiren güçler tarafından Irak'a ya da başka bölgeye sevk edildi. Kuzey Afrika'ya, Afrika'ya DAEŞ militanları transfer edildi. Ama bir şekilde Türkiye'nin bütün e, terörle mücadele konseptinde sıkı tutmasına rağmen bize de sızmalar olabildi. İşte Antep, Kilis üzerinden, farklı bölgelerden Suriye'den Türkiye'ye DAEŞ'li militan devşirmesi gerçekleştirdi. İşte bunda perdelemede e, hem e, Emniyet Genel Müdürümüz, Jandarma, Güvenlik Güçlerimiz, İstihbarat Başkanlığımız e, bu süreci iyi takip ettiler ve bu militanların metropollere gelmesi, yapılanması önü, önle, önlemeye yönelik operasyonlar yürütülüyor. Bu dün gece saatlerinde yapılan operasyon şunu gösteriyor. DAEŞ'in sözde emirinin, Türkiye emirinin, yani şunu diyebiliriz, DAEŞ terör örgütün Türkiye yapılanmasındaki elebaşının İstanbul'da olması, İstanbul'da bulunması örgütün bir strateji, terör örgütü stratejisinin değiştiğini görür. Bu Ayasofya'nın tekrar ibadete açılması İstanbul'da, işte Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin daha sıkı ve daha keskin politikalar olmasıyla olmasına yönelik DAEŞ'i kullanan e, istihbarat örgütlerinin, dış güçlerinin Türkiye'nin kalbi olan İstanbul'da sansasyonel bir eylem. Eylem. İleride biz şu anda bazı bilgileri açıklamıyoruz. Yetkililerimiz açıklayacaktır. Birçok e, suikast saldırı planı şu anda bizim e, devlet birimlerimizin elinde. Ne? Bu e, DAEŞ'ı yakından takip eden herkes bilir. Terör örgütü içinde en zor mücadelesi olan bir örgüttür. DAEŞ doktrini ve derinliği olan kaotik bir örgüttür. Kapalı kutudur. Kendi içinde çok sıkı ve kanlı bir yapılanması vardır. E, dini, sözde dini motiflerle militanları motive ettiği için, örnek olarak veriyorum tırnak içinde bir canlı bomba e, cennet hayaliyle o bombayı patlatabiliyor. Böyle kaotik bir örgütün İstanbul'da böyle elebaşlarıyla tırnak içinde kendilerinin sözde hilafet e, kurumuyla birlikte, yani Türk sözde Türkiye Hilafet kurumuyla, emiriyle birlikte İstanbul'da bulunması e, büyük bir tehlikeyi atlattık. Burada e, bir gazeteci olarak siz de e, yayınlarınızda söylediniz, İstanbul Emniyet Müdürü'nü, o terörle mücadele istihbarat birimi diğer yediden yetmişe, e, müdürlerinden, amirlerinden, personeline kadar hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. E, bu gerçekten büyük iş başardılar. E, bakın Bağdadi'nin e, Suriye'nin kuzeyindeki operasyonda da Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne destek verdi. Ve bu operasyonun önce Bağdadi'nin birinci derece yakınlarını Türkiye, e, Suriye'nin kuzeyinde yakaladı ve gözaltına aldı. Yaklaşık bir yıldan beri Türkiye'nin DAEŞ'in bu kaotik yapısına, merkezini çözümlemeye yönelik, çözmeye yönelik bir e, güvenlik aklıyla, bir stratejiyle e, pek kamuyla bağlı bir çalışması var. İşte bunlar ürünü. Bunlar masada, e, bilgisayar ortamlarında beyin fırtınasıyla, terörle mücadele uzmanlarımızın çalışmasıyla bu bir sonuç. Bunlar birden kolay olmuyor. Olmuyor. Bir de şunda dikkat çekmek lazım. Yani Türkiye'nin içinde bulunduğu e, korona sürecinde toplumun stresli olması, kapalı ol- olması sürecinde büyük fedakarlıklarla emniyet birimimiz bunları bunları yapıyorlar. Şu oldu. Ben bir gazeteci olarak şunu söyleyebilirim. E, Türk güvenlik güçleri DAEŞ'i çözdü. Yani DAEŞ'in ne yapacağını, bir DAEŞ tecrübesi oldu. Nasıl eylem yapacağını, hangi kaynaklardan beslenebileceklerini biliyorlar. İle bu büyük ihtimal bir soruşturmanın güvenliği uygun olduğunda bu isimler kamuoyuyla paylaşacaktır. Nasıl bir tehlike atlattığımızı İstanbul özelinde söylüyorum. E, ileriki günlerde göreceğiz. Bu ben bunların arkası gelecektir. Çünkü e, bizim hem Emniyet Genel Müdürümüz hem e, jandarmamız, İstihbarat Başkanlığımız DAEŞ'le ilgili özel bir çalışma gerçekleşiyor. Fazla uzatmadan şunu anladım. DAEŞ çok uluslu, çok istihbarat örgütleriyle e, irtibatlı olan, içinde yapılanması olan çok kullanışlı bir örgüt. Mesela Türkiye'ye karşı bir planınız var, e, bir karşıtlığınız var. Taksim Meydanı'nda, Allah korusun, Taksim Meydanı'nda bir canlı bomba patlatabilip bir anda Türkiye'nin dinamiğini Doğu Akdeniz'den, Suriye'nin kuzeyinden, işte farklı mecralardan buraya e, odaklandırabilirsin. Ve Türkiye'ye terör örgütleri üzerinden mesaj verebilirsin. Yani sen e, Oruç Reis'ten Doğu Akdeniz'de çok ilerliyorsun. Oralarda hak iddia ediyorsun. Bugün Karadeniz'de doğal gaz buldun. İşte Suriye'nin kuzeyindeki yapılanmalara terör yap izin vermiyoruz. Ama biz senin başkentinde Ayasofya Camii'ye ibadet açtığın yerde canlı bomba patlatabiliriz gibi e, kullanışlı e, bir örgüt. Yani bu mesajları vermeye kullanışlı. Ama buna karşı özellikle on beş Temmuz sürecinden sonra emniyetteki yeni yapılanma, yeni jenerasyon gelen e, uzmanların, terör uzmanlarının, istihbarat uzmanlarının gelmesi ki istihbarat başkanlığımızda burada atlamamak lazım. Bir devlet artık koordine olabiliyor. E, Nihat Bey bu konularda gerçekten emek veren bir gazeteci, daha yakından takip ediyor. Artık İstihbarat MİT Başkanlığı'na gelen bir bilgi anında emniyete ulaşıp orada analiz ediyor.
Evet.
Emniyetin elde ettiği bir bilgi, bir isim, İstanbul'a gelen bir DAEŞ'lı.
Güngör Yavuzaslan, özür diliyorum, Süleyman Soylu şu an bir açıklama yapıyor. Şimdi e, Güngör Bey, tekrar size döneceğim. E, önemli, çok önemli iki şey söyledi Süleyman Soylu. Birincisi, bir kere dedi e, bu sözde eylemlerinden bir tanesi e, büyük planladıkları bazı iş adamları ve siyasetçileri kaçırıp Suriye'ye götürmekti. Bu bir. İkincisi de e, bu eylemlerin, sözde eylemlerin arkasında hiç yapmamaları gereken şeyler planlanıyordu. Acaba arkasında kim var? Tabii kim var derken sizin de aslında bir önceki konuşmanızda değindiğiniz hangi devletler var sorusunu da sormak lazım. Güngör Bey, ne dersiniz?
Birincisi Bakan Bey'in dediği bu kaçırma, iş adamı, önemli kişilik kaçırmayı son yıllarda e, Suriye'de DAEŞ ve DAEŞ'e bağlı çeteler P K K ile birlikte yapıyorlar. Yani Suriye'nin içinde alıp bunları alıkoyup bertaraf edip fidye istemek ya da bir propaganda amacı kullanıyorlar. Bunu ilk defa Türkiye'de bu, bu çapta ilk defa e, denediler. Bir de bir bilgiyi vereyim. Şimdi bu yakalanan isim e, Türkiye tarafından e, biliniyor ve Suriye'de DAEŞ eylemlerinde DAEŞ eylemlerine katılan bir isim. E, isim açıklandıktan sonra söyleyebiliriz. Mahmut Özden. Şimdi DAEŞ terör...
Bu Türk mü Güngör Bey? Bu Türk vatandaşı mı?
Evet, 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 evet. E, kendisi e, Türk. E, şöyle bir şey var. DAEŞ Türkiye'yi, güzel vatanımızı, aziz vatanımızı Konstantine eyaleti olarak görüyor. Bakın çok önemli. Burayı kendinin bir e, sözde yapılanması, sözde kuracağı devlette Türkiye bir eyalet. Bu şahıs da eyaletin emiri. Yani en son atanan e- emiri var. Şimdi burada e, neden iş adamları, hangi iş adamları, hangi siyasetçiler kaçırılabilir? Neden İstanbul seçildi? Aslında bu çok stratejik. Türkiye'nin son dönemde yaptığı stratejik adımları, adımlara, öne çıkan isimleri, burada isim vermek istemiyorum. Türkiye'nin bekası ve güvenliği için işte bazı e, yerli ve milli adamları atan isimler, iş adamları, siyasetçiler burada hedefe konmuş durumdadır. Şöyle bir düşünelim. Türkiye'de çok önemli, başarılı olan bir iş adamı. Aklıma Sabancı suikastı geliyor. Diğer bir taşeron D H K B C'nin yaptığı gibi. Bu şunu gösteriyor. Artık e, DAEŞ e, bir tam bir taşeron olmuş ve artık kendisi tetikçilerinin verdiği işte Türkiye'de şu iş adamını kaçır, şu siyasetçiyi kaçır, işte filan tarihte filan yerde şu bombayı patlat patlat e, modunda moduna gelmiş ve bu eylemler içinde Türkiye'ye geldi. Ama e, Bakan Bey de söyledi, biz Bakan Bey'in yayından önde söyledik. Bizim güvenlik güçlerimiz A'dan Z'ye ev ödevlerini iyi çalıştılar. Artık bizde bir DAEŞ çözümlemesi var. Yani onun bir network'ü oldu, önemli isimleri biliyor, bu emirlerin yapılanması biliyor ve takip konusunda da işte Adana'da.
Güngör Bey, bir şey soracağım bir de. Bakan Bey söylediği için soruyorum bunu. Bu üst akıl kim? DAEŞ'in üst akıl kim? Arkasında kim var? Kimi tahmin ediyorsunuz?
Bakın Milli Savunma Bakanı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar söyledi.
Veya kimler?
Birleşik Arap Emirlikleri'ni uyardı. Terör örgütlerine de destek veriyorsunuz ve bugün gibi her yerde karşımıza çıkıyorsunuz. Ee, Anadolu Ajansımız e, dün bir haber düştü e, ajanslara. Ir, e, Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ta Birleşik Arap Emirlikleri'nin istihbaratının iki yıllık iki bin on yediye kadar uzanan faaliyetlerini P K K ve DAEŞ için. Artık bu Körfez ve onun işbirlikçisi, e, Körfez'in işbirlikçi içinde olduğu istihbarat örgütleri, başka istihbarat örgütleriyle birlikte gelip bunlar kendileri de Arap olduğu için alana uyum sağlayıp P K K'ya, DAEŞ'e sızarak sanki onların elemanı gibi, onların bir militanı gibi hareket edip onlarla hareket, hareket ediyorlar. Ve Milli Savunma Bakanı bunu söyledi. Son dönemlerde de Birleşik Arap Emirlikleri ile Doğu Akdeniz'de karşı karşıya gelmesi, farklı fragmanlarda karşı karşıya bir ihtimal. Bir de DAEŞ çok uluslu, uluslararası bir terör örgütü. C I A ile de çalışır, Mossad'la da çalışır. Yani açık bir örgüt ve kendi işbirlikçileriyle çalışır.
Mesela Bağdadi'nin e, iki bin on, iki bin on dört yılında Musul'dan çıkışı, terör örgütünün Musul'dan Rakka'ya geçiş sürecinde, sürecinde hem Batı medyasına yansıyan Alman ajanlar, İngiliz ajanlar, International olarak adlandırılan, hatırlayın o görselleri, yayınladıkları görselleri.
Evet.
Sözde Cihatçı John, John denen bir adam var. Cihatçı John o e, görsellerle bir propaganda yaptı. Bunun için herkesle işbirliği yapabilir. Türkiye'nin alanda, uluslararası arenada mücadele ettiği bütün devletler Türkiye'nin içine yönelik bunu kullanabilir. Burada diğer bir nokta Bakan Bey'in Irak'a atıfta bulunması. Yani Suriye'den yöne bazı materyallerin olması. Ben de Bakan Bey'in konuşmasından önce söylediğim gibi Irak ve Suriye'den belirli militanların Türkiye'ye devşirilmesi söz konusu. Bir, bir tırnak içinde de bir alan gerçeğini aktarayım, aktarayım Uğur Önver. Suriye'nin kuzeyinde e, Amerika Birleşik Devletleri ve P K K bu rezerv olarak tuttukları bazı kaynaklara göre kırk bin aileleriyle beraber D A H'ları bu alandan bir yere atmak istiyorlar. Bunların alandan çıkması gerekiyor. İşte Türkiye'deki bizim vatandaşlarımızın üzerinden yaptıkları yapılanmayla bir köprüyle bunları metropollerimize, İstanbul'a, Türkiye'nin değişik bölgelerine bir aktarma çalışması var. Ama Türkiye bunu önleyici, perdeleyici birçok operasyon yaptı. Bu büyük operasyon. Bugün tabiri caizse yılanın başı alındı. E, alındı, elebaşı alındı.
Yani Güngör Bey çok önemli bir şey söylediniz az önce. Yani Türkiye'ye sızdırılmaları mı isteniyor? Yani Türkiye'ye sızmaları mı isteniyor bunların toplu halde?
Evet. dokuz yüz on bir kilometre sınırınız var e, Suriye ile. Irak'da eklerseniz bin dört yüz kilometreye yakın sınırınız ve bu sınırın altında rezerv bir D A H militanları var. Rezerv. Bunları en iyi kullanabileceğiniz, en uzun sınırda kullanabileceğiniz ülke Türkiye. Çünkü bunlar Suriye ve Irak'ta kendilerine verilen görevi, vekalet savaşları dedi Bakan Bey, Cumhurbaşkanımız da söylüyor. Bu verilen vekalet terörünü, vekalet terörünü şu bugüne kadar yaptılar. Bunun en güzel sonucunu, en iyi sonucunu e, biz karşımızda nasıl görüyoruz? Suriye'nin ortada, yani o ortada çıktı. Şimdi planları çerçevesinde Türkiye var ama Türkiye bir Suriye ve Irak değil. Burada bir devlet var. Burada bir İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü var. Türkiye'de Emniyet Genel Müdürlüğü var. Jandarma Genel Komutanlığı var. Türk Silahlı Kuvvetleri var. İstihbarat Başkanlığı var. E, Cumhuriyet Savcıları var. Yani Türkiye şu anda bir devlet olduğunu gösteriyor. Bakın ben alanı takip, Irak ve Suriye bunları yapamadı. Yani Musul'da e, Bağdadi çıktığında, sözde halife çıktığında oraya bir başkaldırı, terör başkaldırısı yapıp kafasını ezemediler. Suriye'de alan kontrolü olduğunda rejim ve diğer Özgür Suriye ordusu dönemin D A H'ın Rakka'yı almasını engelleyemedi. Aynı böyle geldiler. İlk başta adamları kaçırdılar. Oradaki önemli aşiret liderlerini öldürdüler. Onların ailelerine baskı kurdular. Aslında şey, ellerindeki senaryo aynı. Hani iş adamlarını kaçır. Örnek vereyim, Türkiye'de çok sevilen sayılan bir eski ya da yeni siyasetçinin kaçırılması, bir videonun videosunun yayınlanması, işte arkasında sözde hilafet bayraklarıyla beraber IŞİD'in terör örgütünün simgesiyle Türkiye'de nasıl bir etki oluşturacağını, siyasi dengeleri, toplumsal barışı nasıl yapacağını var. Bakın e, bazı Şunu da söyleyeyim, şunu da yani bir cesur bir gazeteci olarak.
Kaos, kaos yaratma.
Cumhurbaşkanı neden çok korunuyor? Eleştiriyorlar. Alın cevabı. Adamlar İstanbul'da. Hani bazen sosyal medyada ya da farklı şeyler. Bizim devlet büyüklerimiz, Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, önemli kişiler, stratejik proje yapan önemli kişiler neden korunuyor? Alın işte cevabı. Türkiye'nin attığı stratejik adamları, adımlarda kendilerine engel ve direniş noktası olarak emperyalizm açısından söylüyorum. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve Türkiye Cumhuriyeti'nin beyin takımına önemli isimlerini engel olarak görüyorlar. Engel olarak görüyorlar. Görüyorlar ve onun için de e, bu taşeron olarak DAEŞ olur, P K K olur, Y P G olur, D H K P C olur. Bakın e, az önce Nihat Uludağ da söyledi. Türkiye diğer bir taşeron örgüt olan ideolojisinden artık ideolojik bir terör örgütünden taşeron örgütü anlamış D H K P C'ye de önemli eylemler yaptılar. Önemler yaptılar. Bakın biz DAEŞ'le mücadele ediyoruz, Y P G ile mücadele ediyoruz, D H K P C ile mücadele ediyoruz. Bunun yanında küçük, irili ufaklı bir sürü terör örgütüyle mücadele ediyoruz. FETÖ'yle mücadele bir yandan deva- devam ediyor. Devam ediyor. Tabii bir baktığınızda bunların hep bağlantıları, bunlara para, silah, istihbarat desteği veren, veren Türkiye'nin mücadele içinde olduğu, bazen kendini müttefik olarak tanıyan, Türkiye'yi hedef alan ülkeler. Neden İstanbul seçildi? İstanbul Türkiye'nin kalbi. İstanbul dünyanın göz bebeği olan bir, bir yer. Ve bizim ticaretimizin, siyasetimizin her şeyini şekillendirdiği bir yer. Bir yer. İşte az önce de söylediğim için e, tekrar söylüyorum. Sözde DAEŞ örgütü burayı tırnak içinde Konstantine eyaleti olarak görüyor. Bu da çok enteresandır, çok ilginçtir. Konstantine eyaletine de bir sözde emir e, atıyor ve bunları eylemlerini gerçekleşiyor. Ama burada e, önleyici terör olarak adlandırılan terörle mücadelede fazla uzmanların alanına girmek istemiyorum. Karşı istihbarat, analiz, değerlendirmek, yönetici, biliyorsunuz İstanbul Emniyet Müdürü de yeni göreve başladı. Onun e, Nihat Bey yakından takip eder. Background'unda baktığınızda sıkı bir emniyet müdürü olarak tanınır e, müdür camiatı ve terörle mücadelede de gerçekten iyi bir ekip var İstanbul'da. Bakın sırf bu değil. Şu anda DAEŞ elebaşı irili ufaklı dünyanın birçok bölgesinden e, casusların, ajanların, militanların, teröristlerin olduğu bir geldiği bir İstanbul'dan söz ediyoruz.
Evet.
Geçen ben bir analiz okudum. Bu çok önemli. Fazla. Eskiden e, uluslararası arenada ajanlık, örgütlerde çalışan istihbaratçılarda Beyrut'ta görev yapmak çok önemliydi. Beyrut'ta çalışmış bir istihbaratçı V I P'ydi. Yani iyi istihbaratçıydı. Şimdi İstanbul'a döndürdüler bunu. Hedefe koydukları için. Yani o kadar çok artık İstanbul'a hedefe koydular ki.
Evet.
Ama Türkiye e, Türkiye bunu gördüğü için çok iyi bir ekip hazırlandı. E, onları, onlar şöyle yüzleri görünmeyen, bilinmeyen, hiçbir zaman gizli kahramanlar.
Gizli kahramanlar.
Onlar Taksim'de bir köşe başında, metroda bir yerdeler, bazen bir simit satıcısılar.
Evet. Kesinlikle.
Bazen örgütün içine girip, örgütün içine girerek aylarca, yıllarca ailelerine bir telefon edip beş altı aylık çocuğunun sesini duyamayan, Emniyetten olur, jandarmadan olur, istihbarattan olur ve e, onlar hep sadece bir tek şey istiyorlar.
Evet. Minnettarız onlara. Güngör Yavuzaslan, minnettarız onlara.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim bunu da dile getirdiğiniz için, analizleriniz için. Son bir dakikam var. Nihat'tan son bir kez daha e, alayım görüşlerini. Ondan sonra her ikinize de teşekkür edeceğim. Ya anladığım kadarıyla Mahmut Özden sözde emirle başladı.
Evet.
Bu çorap söküğü gibi aşağı doğru her taraftan çözülerek gidecek.
Aşağı doğru devam edecek ve son bir hafta içerisinde, özellikle son önümüzdeki bir hafta içerisinde bu terör örgütünün eylem planlarının neler olduğunu da göreceğiz ve ne büyük bir tehlikeyi Türkiye olarak atlattığımızda bunu fark edeceğiz. Güngör Bey dedi ya hani e, Türkiye'de artık MİT, jandarma ve emniyet birimi organik çalışıyor. E, geçmiş yıllarda böyle bir bütünlük içerisinde çalışma yoktu. Jandarma kendine göre çalışıyordu. Milli İstihbarat Teşkilatı kendine göre bir yöntem ve bağımsız çalışıyordu.
Şimdi organize hepsi.
Şimdi organik bir şekilde topyekun güzel bir çalışma var ve bu operasyon Türkiye için önemli bir operasyon. Ve bu operasyonu değerlendiriyoruz hani dış dünyadaki konjonktürle de yakından alakalı bir operasyon. DEAŞ e, durup dururken Türkiye'yi niye hedef aldı? Yani bu sorunun yanıtı da aslında bu operasyon içeriğinde de var ama tabii özellikle e, Sayın Bakan da söylediği gibi Türkiye'deki sevilen iş adamlarının kaçırılıp yurt dışına gö- götürülmesi olayı Türkiye'nin itibarına yapılan bir eylem aslında.
Süleyman Soylu da öyle söyledi zaten. Evet.
Yoksa terör örgütleri dünyanın birçok ülkelerinde kanlı eylemler yapabilir, olabilir de. Ama bu olay tamamen Türkiye'nin itibarını hedef almış bir operasyondu. Fakat e, buradaki istihbarat ve polis birimleri, birimleri özellikle bu operasyonla terör örgütünün bu kanlı ve kötü niyetini ortaya çıkardı ve onları bertaraf etti.
Çok çok teşekkür ediyorum. C N N Türk İstihbarat Şefi Nihat Uludağ ve e, Yeni Birlik Gazetesi yazarı Sayın Güngör Yavuzaslan. Çok teşekkürler katkılarınızdan dolayı.
İyi yayınlar.